Projemiz aslında e, Genç Bank projesi kapsamında yapılan bir proje. E, müzikli kutu durağımız Türkiye'de bir ilk e, olarak yer alıyor şu an. Adıyaman'da da böyle bir durakta yapmaktan biz de mutluluk duymaktayız. E, durağımızdaki bu müzikli kutu projesi aslında bir Genç Bank projesi ve Genç Bank'ta Türkiye'de sadece 8 ilde uygulanmakta ve bu çerçevede de Adıyaman'da da Gençlik ve Kültür Evi tarafından yürütülmekte. Bu projeyi tamamen gençler yürütüyor. 15 ile 25 yaştaki gençler yürütüyor. E, proje ekibimiz 8 kişilik ve bu ekip içerisinde de arkadaşlarımız var. Tanıtımlara çıkıyorlar ve gençlerin hayallerini daha çok sorguluyorlar. Bunları gerçekleştirmek için de fikirler alınıyor ve proje yapmak için teşviğe e, geçiliyor. ...çok küçük bütçelerle çok güzel şeyler yapılıyor aslında. Yaptığımız projelerden bir tanesi de böyle bir müzikli kutu projesi. Ee, ve bu proje kapsamını da gençlerimizden... ...işte İsmail burada tamamen onun mimarisi. Onu yapan ve gerçekleştiren arkadaşımız. Ee, böyle bir proje yapmaktan da biz çok mutluyuz. Ve gençlere de e, proje yapmaya davet ediyoruz. E, gençlik evine gelsinler daha çok biz liselilere de tanıtımlara çıkıyoruz üniversitelere de. Buralardan arkadaşlarımızdan fikirleri varsa lütfen bizimle paylaşsınlar. Burada da Genç Bank projesi tarafından şu anda hayata geçen müzikli durağı şu anda burada tanıtıyoruz. Müzikli durak aynı zamanda güneş paneli yani kendi elektriğini üretiyor. Ürettiği elektrikle çalışıyor. Ee, tahmini ezan, her zaman ezan vakitleri değiş, değişken olduğu için ezan vakitlerinde de çalışmıyor, ezan vakitlerinde çalışmıyor. çalışmıyor. Ee, burada e, müzik durakta bin tane akın içinde müzik var zaten, bunlar da aylık olarak değiştiriyor zaten bu müzikleri. Durakta duran insanlar e, araç beklerken sıkılmasın diye buradan müzik dinleyerek araç bekliyor.